Herkese selamlar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Yalı Çapkını'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Yalı Çapkını'ndan gelen duyumlar adeta sosyal medyada gündem oldu. Tabii ki de Ferit ve Suna için yazılan senaryonun detaylarına inildikçe adeta birçok kesimden de tepki geldi diyebiliriz. Eğer bu senaryo çekilirse bakalım RTÜK tarafından Yalı Çapkını dizisine bir ceza gelir mi? Sizler de fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Senaryoya göre Suna ile Ferit'in yatacağı gelen duyumlar yönünde tabii ki de arkadaşlar geçtiğimiz bölümde de bu da açık açık belirtildi. Bakalım önümüzdeki bölümlerde böyle bir sahne çekilecek mi? İzleyip göreceğiz arkadaşlar. Peki sizler böyle bir sahnenin olmasını ister misiniz Yalı Çapkını'nda? Fikir ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten yayınlandığı günden beri adeta gündem yaratmaya devam eden Yalı Çapkını'nda detaylar geldikçe de bizleri hayrete düşüren sahneler her seferinde gelmeye başlıyor. Peki Ferit ve Seyran bir barışma ihtimalleri var mı ve tamamen bağları kopardılar mı? Tabii ki de arkadaşlar önceki bölümlerde dediğim gibi Ferit ile Seyran her zaman barışacaklar arkadaşlar ve her ipleri şu an koparmak üzereler. Tabii ki de en üst seviyeye çıktıktan sonra bir anda arkadaşlar barıştıklarını göreceğiz. Pelin'in de gerçeklerin açığa çıkması Ferit ve Seyran'ın arasının düzelmesine neden olacak. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.